Burada çeşitli geometrik şekiller bir şekilde birleştirilmiş ve motifler elde edilmiş. Bunları yapmaya çalışacağız. Yeni bir tane açıyorum. 600-600 piksellik şu şekilde açtım. Hemen şöyle kılavuz çizgilerimi koyuyorum tam ortasına. 300'e 300 şeklinde. Bu benim için hizalamada kolaylık sağlayacak. Şimdi ilk başta şunu yapmaya çalışayım. Ya da hangisini yapayım?
Onları yaparsanız
Şunu yapayım ilk başta. Sağdakini. Burada arkada bir tane yıldız var. Görebiliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 8 kanadı olan bir yıldız var. İlk önce oradan başlayayım o zaman. Yıldız çizebilmek için şurada yıldız aracım var. Yalnız buna sadece beşgen yıldızlar çizebiliyorsunuz. O yüzden çokgen aracımı alıyorum. Şurada şekil olarak çokgen değil de yıldızı seçiyorum. Kenar sayısı 8 olacak. Açısı şimdilik otomatik olsun, bir bakayım nasıl olacağına. Tam şu ortadan itibaren Alt ve Shift'e basarak merkezden çiziyorum. Şöyle oldu. Açısı çok büyük oldu demektir bu. Hemen geliyorum, açısını küçültüyorum. 45 yapayım mesela. Şimdi Alt ve Shift'e basarak çiziyorum. Şu şekilde. Oldu mu?
Oldu.
Olmadı.
50 olsun hocam, 50 olsun.
50 olsun hadi.
55 olsun.
Sizi mi kıracağım? Şu şekilde şuradan yapayım, sonra ortalamaya çalışırım. 50 daha iyi olacakmış ya, neyse.
İşte başla.
Tam şöyle ortaladım bunu şu anda. Daha sonra ortada bir tane daire var.
Aynen.
Geldim şuradan elips aracımı alıyorum. Yine Alt ve Shift'e basarak rengini değiştireyim istiyorsanız önce. İşte şöyle bir renk olsun. Şuraya kadar.
Birazcık daha büyük.
Oldu mu?
Yani.
Sonra ne yapıyorum? Bunları beraberce seçip değiştir, yolları birleştir, zımbala dediğim zaman şunu elde etmiş oldum.
Zımbalıyor.
Daha sonra içinde bir daire daha var. Yine şuradan elips aracımı aldım. Yine tam ortadan şu şekilde çizdim. Bir de şuradan dikdörtgen aracımı alıyorum. Şöyle yapıyorum.
Bu ikisini beraberce seçeceğim şimdi. Değiştir, yolları birleştir, topla dedim. Bu şekilde oldu. Bunun dolgu rengi yoktu. Bu şekildeydi. Son olarak bir de bunu gruplarsam ben. Nerede? Burada yok mu? Seçmedim hepsini. Grupla dedim. Boyutunu da küçülteyim. 348 değil de 180'e 180 olsun.
Çok fazla.
Bunu buradan alıp şu köşeye koydum. Tamam mı?
Hocam o yanındakini anlatmanıza gerek yok da aşağıdakinden
Geliyorum işte yavaş yavaş. Şunu yapacağım. Bunun için nümerik dönüştürme denilen bir şey kullanacağım. Dikkat ederseniz bakın şurada şöyle bir dikdörtgen var. Görebiliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Evet.
Şurada takip edin okumu. Bir dikdörtgen var.
Evet.
Hemen yanında bir dikdörtgen daha var. Görebiliyor musunuz?
Gördüm hocam.
Hemen yanında bir dikdörtgen daha var.
Ama altında da bir daire var.
Altında da bir daire var. Şu ortasında daha doğrusu. Hadi yapmaya çalışalım. Bir tane dikdörtgenimi aldım. Şu şekilde. İşte mavi renk olsun. 25'e 150 olsun. Sonra bunu kopyalıyorum şimdi.
Kaç tane?
Düzenle, kopyala, düzenle, yapıştır. Bu birinci yöntemim. Şimdi üzerinde bir tane daha var. Bunu döndüreceğim sağa doğru. Değiştir. Yalnız döndürürken şurada şununla döndürmüyorum. Çünkü böyle yaparsam net yapamam yani. Keskin yapamam. O yüzden değiştir, dönüştür, nümerik dönüştürmeyi kullanıyorum. Ctrl Shift T aynı zamanda kısa yolu. Biraz sonra bunu kullanacağım. Ölçek değil, döndürme. 30 derece döndürdüm. Şimdi bunu tekrar kopyalayacağım. Şöyle yapayım.
Hep 30 derece mi?
Hep 30 derece döndüreceğim. Şuradan görürseniz çoğalt, Ctrl Alt, klonla ya da Ctrl Shift D yapacağım. Ctrl Shift D yaptım. Ama burada çalışmıyor. Bu şeyle beraber kullandığım zaman Camtasia ile çalışmıyor. Evet. Mecburen yine kopyala yapıştır yaptım. Ctrl Shift T ile döndürme yapıyorum tekrar.
Ctrl C, Ctrl V, Ctrl Shift T. Yine döndürdüm. Ctrl C, Ctrl V, Ctrl Shift T. Döndürdüm. Kopyala yapıştır. Döndür. Oldu mu?
Evet oldu oldu.
Güzel. Şimdi bir tane elips aracı alıyorum. Şuradan geldim orta yerinden. Alt ve Shift'e basarak şuraya kadar şöyle yaptım. Bundan sonrası çok kolay. Hepsini seçtim. Değiştir. Yolları birleştir. Birleştir dediğim vakit
Ana ne güzel oldu lan.
bunu halletmiş oldum. Getirdim. Şimdi şurada dursun.
Daha basitmiş ama.
Bir de gruplayabilirim hatta bunu en son. Gruplamakla toplamayı karıştırmayın. Gruplarsanız beraber hareket eden farklı yollarınız olur. Toplarsanız tek bir yolunuz olur.
Tek bir yol.
Şunu da biraz şöyle kenara çekeyim. Devam ediyorum. Şunu yapacağım. Bunda şurada bir yıldız var. Yalnız yıldız yaparsam bir problem oluyor. İsterseniz önce yıldızı yapayım, göstereyim. Daha sonra problemin ne olduğundan bahsedeyim. Kaçlı yıldızlı? Sekizgen miydi yine? 1, 2, 3, 4, 5, sekizgendi. Evet. Şuraya çizdim yıldızımı. Yine ortasına getirip ne koyacaktım?
Ha, 5'te.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sekizgen var burada yine. Çokgen aracımı aldım yine. Yıldız değil bu kez çokgen olacak. Rengini değiştireyim, farklı görünsün. Şu şekilde yaptım. Bunu tam ortalayayım. Yine zımbala. Bu şekilde gördünüz. Yalnız bunları ben şimdi şurada görüyorsunuz. Ters çevireceğim. Şurada da şunun aynısından bir de burada var. Görebiliyor musunuz?
Evet.
Şurada şurada. İsterseniz şöyle grubu çöz diyeyim ben. Şunları da ayır diyemiyorum. Yani şunların bir aynısından bir de ters çevrilmiş var. Şunlar ayrı ayrı. Yıldız şeklinde yaptığım zaman bunları ayrı ayrı kullanamıyorum. Çektiğim zaman hepsi beraber geliyor. Fark ediyor musunuz? Grubu çöz falan da diyemiyorum. O yüzden bu şekli başka şekilde elde edeceğim. Nasıl elde edeceğim? Şöyle ki dikdörtgen aracımı aldım.
50'ye 150 olsun boyutu. Çok mu tombiş oldu? Neyse, önemli değil. Şuradan çokgen aracımı yine aldım. Bu kez üçgen yapacağım. Otomatik olsun şu da. Shift'e basarak Ctrl Shift'e, Alt Shift'e pardon. Şöylece çizdim. Bunu getirip şunun üzerine koyuyorum. Altı bunun 50 olacak. Pardon, yanlış yaptım. Genişliği 50 olacak. Tam üzerine geldi. Biraz da boyunu uzatabilirim. 50 değil de 90 olsun. Yüksekliği de. Şöyle oldu mu? 90 çok mu oldu?
Evet. Çok oldu.
80 yapayım. Ctrl C, Ctrl V yapıştırdım bir tane. Değiştir, dönüştür, dikey çevir diyorum. Ters döndürüyorum. Beraber seçtim. Ctrl C, Ctrl V, Ctrl Shift T. Bu kez 30 değil 45 derece döndürüyorum. Öyle yapılmış değil mi? Aradaki mesafe 45 derecelik. Bunları gruplayabilirim.
Öyle daha iyi hocam.
Grupladım. Ctrl C, Ctrl V, Shift T, 45 derece döndürdüm. Bazen böyle oluyor. En son şuydu. Bir şey mi değişti? Klavyem değişti sanırım. Şu şekilde.
Evet. Şimdi arasına beşgen gibi
Yine geldim. Altıgenimi aldım. Rengi farklı olsun. Yine sekizgen çizeceğim, değil mi?
Evet. Şekil sanki tam üçgen beşgen.
Bunu bir de tam ortalayabilirsem eğer. Şöyle oldu mu? Sanki tam orta.
Sol taraf biraz kısa kaldı hocam.
Alttaki şekilde bir asimetri var.
Alttaki şekil
O yüzden böyle bir garip oldu.
şimdi oldu sanki.
Ben şöyle oturtmuş gibi yapayım da siz yine bunu, alttaki şekli tam çizgiyi ortalamamışım o yüzden.
Şunları şöyle birbirine göre orta desem yine olmaz. Evet. Tamam, bu şekilde hallettim. Ne yapacağım? Hepsini seçtim yine. Ya da şöyle yapabilirim. Şu çokgen şurada görünmesin şimdilik. Şunları bir gruplayayım. Bunlar tek olsunlar. Şöyle yapayım. Şimdi çokgenimi tekrar görüntüleyeyim. Oldu mu?
Evet.
Bir veya daha fazla yol seçmemiz gerekiyor dedi. Yaptım zaten.
Alttakini seç. Alttakini seçmiyor hocam alttakini.
Seçiyor şurada aslında. Grubu dağıtırım ben de.
Şimdi deneyelim hocam.
Tamam mı? Sonra neydi? Şu şekilde. Şundan bir tane daha kopyalıyorum. Dönüştür. Dikey çevir dedim. Getirdim. Şöyle altına bıraktım.
Oo, uğraşsak mı hocam?
Bir zahmet.
Uğraşmayın ekliyoruz yok.
Bunu ben size anlatmadan önce defalarca kez çiziyor. Bir de gelip burada tekrar anlatıyorum. Ben uğraşıyorum da sana ne olmuş? Hakkım kalıyor sonra.
Biz bir şey var.
Dikey çevir dedim yine. Son olarak dikdörtgen aracımı aldım.
Bir Vardı.
Hiç merak etmiyorum. Senin merakın da beni ilgilendirmiyor. Benim dersimde konuşman hoş olmuyor. Böyle değildi yalnız, bu döndüreceğim bunu yine değil mi? Son hamlem. Hepsini shift'e basarak seçiyorum. Ortadakilerin. Değiştir. Yolları birleştir. Topla.
Tamam hocam. Aynısını yaptık.
Büyü.
Bunları bir de şöyle siyah yapayım. Sen de siyah ol. Bunları bir de hatta gruplarım. Bunun da boyutunu 180'e 180 yaparım.
Onun avradı.
Beceriksizlik başa bela bir şey. Şöyle kenara koydum. Son mu?
Bir tane şu kaldı hocam.
Evet.
Evet.
Tuhafmış hocam biraz.
Bu da çok kolay.
Bu en kolay bir neyin ortasında, bir şeyin ortasında daire.
Dikdörtgen aldım. 35'e 150 olsun. 180 olsun ya da. Şunu tuvale göre ortalayayım. Aynı şey zaten, kendim ortalıyordum. Aynı şey yine nümerik dönüştürme 30 derece. Klavyem değişmiş olma ihtimali var. Tamam. Kopya yapıştır.
Hangi kısa yolla yaptınız hocam onu?
Efendim?
Hangi kısa yolla yaptınız?
Ctrl C, Ctrl V, yani kopyala yapıştır. Ctrl Shift T ile döndür.
C,
Ctrl C, Ctrl V, Ctrl Shift T 30 derece döndür.
Ana.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Ortasında yıldızı görüyor musunuz?
Yıldız, evet.
Var. Kenar.
Yıldız var, bir de şey var.
Uçları ince yıldızlar.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Şu şekilde. Bir çizeyim bakayım, ona göre değiştirebilirim.
Hocam o ne ya öyle?
Oldu mu? Bence de olmadı.
Uzatacağız hocam uçları.
Şu açısını küçültelim. 35 falan yapalım.
Bu var şimdi. Hocam
Çok mu küçük oldu?
Uçları evet.
Sonradan da değiştiremiyorum. Baştan karar vermem gerekiyor ona. 45 yapayım.
Şimdi nasıl oldu? Şimdi bence değil.
Şükür hocam Allah. Dua edin.
Kenar çizgisi de beyaz olsun ki şöyle biraz daha tok dursun.
Şimdi oldu hocam. Çok güzel.
Güzel. Ortasında ne var tahmin edin.
Kare.
Evet. Semih'ten incilere devam ediyoruz. Shift'e bastım tekrar. Değiştir. Yolları birleştir. Topla diyeyim.
Sanki bizimki biraz şey oldu hocam böyle. Nasıl diyeyim? Kalın oldu.
Bir de şurada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bunu birazdan ya da bir sonraki saat, bir sonraki gün anlatacağım. Ama isterseniz şimdiden de bahsedeyim. Kenarları yuvarlak. Görüyor musunuz?
Evet.
Benimkinin kenarları
Dairenin O da yuvarlak. Yuvarlak.
yuvarlak değil. Bunun için şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şunları bir gruplayayım istiyorsanız. Olmadı sonra tekrar dağıtırım. Grupla dedim. Bir tane daire aldım. Şöyle. Şu boyda kenarlarını taşmayacak şekilde bu daire o kenarlarını kesecek. Tamam mı? Sonra bu daireyi rengini de değiştireyim istiyorsanız. Kes diyorum. Bunu seçiyorum. Düzenleden maske olarak yapıştır diyorum. Gördünüz mü?
Gibi oyunlar.
Küçük yapmam gerekiyor şu kenarından. Eğer büyük yaparsam zaten manası olmaz. Yaptığım iş şu. Arkadaki o şekli dairenin içerisine yapıştırdım. Dairenin görünebileceği kadar yapıştırdım. Böylece şu kenarları dışarıda kalmış oldu.
Bir daha gösterir misiniz hocam?
Tekrar ediyorum. Daireyi çizdim. Daireyi kestim. Şunu seçtim. Cismimi.
Düzenle.
Düzenleden maske olarak yapıştır diyorum. Dikkat etmeniz gereken şey dairenin yukarıda olması, üstte olması, üzerinde olması.
Gidelim, gidiyoruz hocam.
Bu da bu kadar.
Hadi görüşürüz.
Dakikayı alır.